Evet arkadaşlar, burada görünen bu kalıntı yeri de hemen Kale Camisi ile Buruciye Medresesi'nin arasında Kale Hamamı. 1584 yılında Mahmut Paşa tarafından yaptırılmış. Ama bugün fiziki olarak görünen bir hamam yok. Şöyle içine girdiğimizde hamamın bölümlerini böyle gösterebilirim. Evet. Maalesef hamamın içine kocaman kemeler dolaşıyor. Şurada bir keme gördüm. Burası hamamın yıkanma yerleri. Şu göstermeye çalıştığım bölümdeki şu bölümler yıkanma yerleri. Benim gördüğüm keme buraya doğru geldi. Kocaman bir kemeydi. Ne tarafa kaçtı bilmiyorum. Evet. Hamamın bugünkü durumu maalesef böyle. Sanırım şu duvar kalıntılarının üstünü böyle bir taşlarla kapatmışlar. Hamamın fiziki görüntüsünden eser yok. Evet, burası Buruciye Medresesi. Hemen Çifte Minareli Medrese ve tam arkamda Kale Camisi arasında Kale Hamamı. Evet arkadaşlar, Kale Hamamı'ndan hepinize hoşça kalın.